Merhaba, aba Yurtdışı Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Türkiye'de üniversite okumak isteyen uluslararası öğrenciler için. Kimler SAT sınav skoruyla Türkiye'deki üniversitelere başvurabilir? Başvuru şartları neler? Başlayalım. Türkiye'de üniversite okumak isteyen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı öğrenciler için standart başvuru yöntemi ÖSYM'nin yaptığı merkezi sınavlara girmek. Yani şimdiki adıyla Yükseköğretim Yerleştirme Sınavı YKS. Bildiğiniz gibi her bir bölüm için o bölümü tercih eden öğrenciler arasından belirlenen kontenjan içindeki en iyi adaylar bölüme kayıt yaptırmaya hak kazanıyor. Fakat eğer uluslararası bir öğrenciyseniz durum farklı. Bu durumda YKS'ye girmiyorsunuz. Bunun yerine uluslararası öğrencilerin gerekli dokümanlarla birlikte SAT sınavına girerek üniversiteler tarafından istenen skoru alması yeterli. Peki kimler uluslararası öğrenci statüsünde yer alıyor? Yabancı uyruklu olan yabancı öğrenciler, yani anne ve babası Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan, Türk uyruklu olup lisenin tamamını yurt dışında bitirenler, yabancı uyrukluyken sonradan Türk vatandaşlığına geçenler, doğumla Türk vatandaşı olup sonradan İçişleri Bakanlığı'ndan Türk vatandaşlığından çıkma izni alanlar. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, eğer liseyi yurt dışında okumuşsanız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ya da çift vatandaş olsanız dahi uluslararası öğrenci statüsünde oluyorsunuz. Ancak lisenin bir bölümünü Türkiye'de okumuşsanız bu haktan yararlanamıyorsunuz. Bu durumda izinle Türk vatandaşlığından çıkmak gerekiyor. Peki kimler uluslararası öğrenci statüsünde olmayıp SAT skoruyla Türkiye'deki üniversitelere başvuramaz? Türkiye Cumhuriyeti uyruklu ya da çift uyrukluyken ilk uyruğu Türkiye Cumhuriyeti olup orta öğrenimi yani lisenin tamamını Türkiye'de veya Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde tamamlayanlar uluslararası öğrenci statüsünde değil. Türkiye'deki yabancı liselerde okuyanlar ya da Türkiye'deki büyükelçilikler bünyesindeki liselerde eğitim görenler de uluslararası öğrenci statüsünde yer almıyor. Peki uluslararası bir öğrenci için Türkiye'de üniversite başvurusu nasıl yapılıyor? Uluslararası öğrencilerin öncelikle başvurmak istedikleri okula ait bir başvuru formu doldurması gerekiyor. Bu formları üniversitelerin uluslararası öğrenciler sayfalarında bulabilirsiniz. Mezun olunan okuldan alınan lise diploması ve transkriptin aslı ve Türkçe çevirileri de başvuru için gerekli. Genel olarak başvuru şartlarında minimum bir diploma notu belirtiliyor. Eğer bu ortalamayı sağlayamıyorsanız başvuru yapamıyorsunuz. Fakat minimum ortalama beklentileri genel olarak çok yüksek değil. Bunların yanında pasaport fotokopisi, devlet okulları için küçük bir başvuru ücretinin dekontu ve en önemlisi geçerli bir sınav sonucu belgesi gerekiyor. Bu sınav sonucu ÖSYM tarafından yapılan YÖS, Yabancı Uyruklu Öğrenci Sınavı ya da lisans düzeyinde dünyada en geçerli uluslararası sınav olan SAT olabilir. SAT'nin en büyük avantajı tüm dünyada aynı standartlarda gerçekleştirilmesi ve dünya genelinde lisans başvuruları için en geçerli sınav olması. Türkiye'de Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ, Bilkent, Koç, Sabancı, Bilgi gibi önde gelen üniversiteler SAT sınavını kabul ediyor. Şimdi bu okulların talep ettikleri minimum skorlara bir bakalım.
Boğaziçi Üniversitesi uluslararası öğrenciler için SAT sınavını kabul ediyor. Fakat College Board'un resmi sonuçlarında yayınladığı skorlar yerine kendilerinin belirlediği bir minimum skor politikası var. Bunun dışında Türkiye'deki pek çok üniversiteden farklı olarak Boğaziçi bir niyet mektubu yani Statement of Purpose da istiyor. Orta Doğu Teknik Üniversitesi SAT sınavından 1600 üzerinden minimum 1200 istiyor. Buna ek olarak Fen Fakültesi, Mühendislik ve Mimarlık Fakülteleri için Math bölümünden 800 üzerinden en az 680 istiyor. Yani toplam skora ek olarak alt bölümlerde de minimum skor isteniyor. Fakat Math bölümünden istenen minimum skor yerine başvurulan programla ilgili 3 subject testten en az 700 puan almanız da yeterli oluyor. İstanbul Teknik Üniversitesi konservatuvar haricindeki bölümler için Math Subject Test istiyor ve 800 üzerinden en az 600 puan talep ediyor. Konservatuvar bölümü için ise Reasoning ve Math bölümleri üzerinden 800 üzerinden 400 yani toplamda 1600 üzerinden 800 almak başvuru için yeterli. Koç Üniversitesi tıp ve hukuk bölümleri için ayrı, diğer bölümler için ayrı minimum skor talep ediyor. Tıp ve hukuk için 1600 üzerinden minimum 1410, diğer fakülteler için 1600 üzerinden minimum 1180 istiyor. Sabancı Üniversitesi 1600 üzerinden minimum 1100 toplam puan isterken Bilkent Üniversitesi 1600 üzerinden minimum 900 istiyor. Fakat başvurulan bölümle ilgili en az 2 subject testten 800 üzerinden 500 skor talep ediliyor. Bilgi Üniversitesi minimum 1600 üzerinden 1000 puan, Hacettepe Üniversitesi ise 1200 puan talep ediyor. Bunların dışında uluslararası bir öğrenci olarak Türkiye'de başvuracağınız üniversite İngilizce eğitim veriyorsa ve bir hazırlık sınıfı varsa bu sınıfı geçmek için SAT'ye ek olarak TOEFL ya da IELTS alarak muaf olabiliyorsunuz. Bahsettiğimiz SAT skorları başvuru için gerekli minimum skorlar. Elbette uluslararası öğrenci olarak başvuru yapanlar için üniversiteler belirli bir kontenjan da belirliyor. Bu kontenjan okuldan okula değişkenlik gösteriyor. Kimi okul toplam alacağı öğrenci sayısını beyan ederken bazıları ise fakülte veya bölüme göre bunu belirleyebiliyor. Bu yüzden SAT'den daha yüksek bir skor alarak bölüme kayıt yapma şansınızı arttırıyorsunuz. SAT ve SAT Subject Testlerle ilgili daha önce hazırlamış olduğumuz videoya şuradan ve açıklamalar kısmından da ulaşabilirsiniz. Uluslararası öğrencilerin Türkiye'deki başvuru gereklilikleriyle ilgili kafanıza takılanları bize yorumlardan sorabilirsiniz. Aba yurtdışı eğitimi sosyal medya hesaplarından takip edebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.